Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere oyuna yeni gelmiş olan 2.3 yama notları hakkında ayrıntılı bir şekilde bilgi vereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce video hoşunuza giderse beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoya geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi 2.3 yama notları, bu yama notlarının en büyük şeyi, yani en büyük yeniliği iki tane yeni şampiyon geliyor arkadaşlar. Irelia ve Riven. Bu şampiyonlar 3 Haziran gece 3'te oyunda olacak. Yani yarın arkadaşlar, yarın bu şampiyonlar oyunda olacak. Yeni özellikler yakın arkadaşlar diyor arkadaşlar. Yakın arkadaşınızı 20 yakın arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Aşağıdaki şu mükemmel ortaklar, ailenin gücü, ayrılmaz müttefikler, en iyi arkadaşlar adı altında 20 yakın arkadaş ekleyebiliyorsunuz ve arkadaşlar beraber oynayıp level atlıyorsunuz ve en büyük özelliği de ortak şampiyon kullanabiliyorsunuz ya. Öyle yazıyor burada da. Umarım öyledir. Yani sizde olmayan, arkadaşınızda olan şampiyonları siz de kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şeyse yani mükemmel bir şey ya. Değilse de işte yakın arkadaş <laughs> ekleyebiliyorsunuz arkadaşlarınızı. Bu şekilde bu etkinlik. Ara modu tekrar geliyormuş arkadaşlar. Haziran'dan Temmuz'a kadar tekrardan mevcut olacakmış arkadaşlar. Şampiyon seçimi, bak bu da güzel bir özellik. Dereceli şampiyon seçiminde oyuncular rahat seçimlere ve karşı seçime daha iyi uyum sağlamak için taslak sıralarını değiştirebilir. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Siz 5. Pikteyseniz ve arkadaşınız 1. pikteyse siz istediğiniz hero'yu alıp arkadaşınızla yer değiştirebiliyorsunuz. Yani 5. pikten alabiliyorsunuz ilk hero'yu. Bu şekilde yani. Bu da güzel bir özellik. Ağ araçları diyor arkadaşlar. MS sorunları ile alakalı bir çözüm sanırım bu. Burada tam düşündüğüm gibi hem Wi-Fi'nizi açıyorsunuz hem mobil verinizi açıyorsunuz. Size daha güzel, daha stabil bir MS sağlıyor oyun. Bu şekilde bir sistem getirmişler. Güzel olmuş. MS zaten çok oluyordu oyunda. Umarım düzelmiştir. Ayrıntılı bir şekilde buralarda okuyabilirsiniz. Ben hızlı geçmek istiyorum çünkü çok fazla şey var. Kostümler geliyor arkadaşlar. Lotus Irelia nişanı, Arcade Riven, Atari Kai'Sa, oyun salonu Sona, Savaş Patronu Ziggs. Bu kostümler de 2.3 yamasıyla oyuna geliyor arkadaşlar. Aksesuarlar var. Riven'ın ve Irelia'nın birlikte olduğu çerçeveler. Daha sonrasında aksesuarlar, geri dönüşler, geri dönüş animasyonları, süsler falan bu şekilde. Başka ne varmış? Etkinlikler. Kırık bıçaklar arkadaşlar. Bir etkinlikler arkadaşlar aynı Kha'Zix ve Rengar'da olduğu gibi Riven ve Irelia'nın da etkinliği olacak. Siz de istediğiniz bir şampiyonu seçip ona özel görevleri yapıp ücretsiz bir şekilde bir şampiyona sahip olabileceksiniz yeni gelen şampiyonlar arasından. Şimdi gelelim bufflar, nerfler arkadaşlar. Şampiyon değişiklikleri diyor. Akali'miz biraz sıkıntıya girmiş.
Akali'nin temel sağlığı 650'den 570'e düşmüş. Seviye başına can 115'ten 125'e çıkmış. 15. seviyede toplam can 2260'tan 2320'ye çıkmış. Zırhı 5 azalmış. Birinci yeteneğinin enerji miktarı fazlalaşmış. Yani attığınızda daha fazla enerji gidecek sanırım. Ben onu anladım. Alacakaranlık örtüsü yani ikinci yeteneği 80 enerji yeniler. Örtü aktifken toplam enerjiyi 80 artırır diyor. Üçüncü yeteneği arkadaşlar yani E yeteneği temel hasarı düşürülmüş. AD oranı düşürülmüş. AP oranı düşürülmüş. Atıldıktan sonraki hasarı arttırılmış. AD oranı yine düşürülmüş. Çizgi AD oranı dash ne demek bilmiyorum. AP oranı fazlalaştırılmış. Yani bu Akali'ye bir düzenleme gibi bir şey getirmişler arkadaşlar. Nerf diyemeyiz. Buff da diyemeyiz. Yani bir düzeltme gibi bir şey getirmişler. Ultisinde değişiklikler var. Fiziksel hasar yerine büyü hasarı verecek arkadaşlar. İlk atılımı yani ultinin. AP oranı 0,3 olacak. İkinci kullanım AP oranı 0,1 düşürülmüş arkadaşlar. 0,5'ten 0,4'e düşürülmüş. Max AP oranı da yeniden düşürülmüş. 1.5'tan 1,1.2'ye arkadaşlar. Yani Akali bence eskisi kadar early'de güçlü olmayacak ama late game'e doğru yine oynanılabilecek bir hero olacak. Yani artık lane'de çok fazla öne geçemeyeceksiniz. Çünkü lane'de arkadaşlar Akali hep ilk kanı alabiliyordu. O kadar güçlüydü ki bu özelliğini yani erken oyundaki gücünü kısmışlar arkadaşlar. Buna nerf diyebiliriz. İkinci şampiyonumuz Blitzcrank. Blitzcrank buff yedi arkadaşlar. Pasifinin bekleme süresi 30 düşürülmüş. İkinci yeteneğinin bekleme süresi de 15 saniyeden 12 saniyeye düşürülmüş. Camille'de arkadaşlar buff veya nerf yok. Sadece kanca yeteneğinin yani E yeteneğinin otomatik olarak bastığınızda duvara atıyor. Artık daha kolay bir şekilde kaçıp kovalayabileceksiniz. Yani bu bir düzenleme gibi bir şey. Buff veya nerf değil arkadaşlar. Darius şampiyonu nerf yedi arkadaşlar. Pasifinin saldırı gücü her seviyede düşürüldü arkadaşlar. Yani artık pasifi daha az vuracak. Yani o kanamayı açtıktan sonra Darius'tan o kadar fazla korkmamıza gerek kalmayacak. Yine korkacağız da eskisi <laughs> kadar değil. Diana nerf yedi arkadaşlar. Yemesi lazımdı zaten. Meta'nın en güçlüsüydü. Sağlığı 610'dan 570'e düşmüş. Pasifinin AP oranı 0,6'dan 0,5'e düşürülmüş. Ultisinin minimum taban hasarı 175'ten 150'ye, 225'ten 200'e, 275'ten 250'ye düşürülmüş. Bunlar her levelde.
Maksimum taban hasarı ise 350'den 300'e, 450'den 400'e, 550'den 500'e. Yani çok büyük bir nerf bekliyordum ben Diana'ya. Yine de çok büyük bir nerf yemedi. Hala bence oynanılabilir arkadaşlar. Fizz arkadaşlar buff yedi, ormanda çok daha etkili olacak diye düşünüyorum. Çünkü pasif, yani bu sürekli yakma yeteneği gibi bir şey var ya. Bu pasif sürekli adamı yakıyor yani, tutuştur gibi. O yeteneği canavarlara %200 fazla hasar verecekmiş artık. Orman dönmesini inanılmaz hızlandıracağını düşünüyorum. Zaten ormanda da çok güçlü olur ultisiyle falan, gankleri çok başarılı olur diye düşünüyorum Fizz'in. Yani ormanda oynanılmaya başlanabilir. Üçüncü yeteneği ise mana bedeli düşürülmüş, bekleme süresi azaltılmış, temel hasarı da arttırılmış arkadaşlar. Yani Fizz güzel bir buff yemiş arkadaşlar. Üçüncü yeteneği de en önemli yeteneği bildiğiniz üzere. Hem daha kısa sürede geliyor, hem bekleme süresi az, hem de hasarı daha fazla olacak arkadaşlar. Fizz güzel bir buff yemiş. Garen arkadaşlar kanser şampiyon nerf yedi sonunda. Sağlık artısı 135'ten 125'e düşmüş. Zırh büyümesi 6.4'ten 5.8'e düşmüş. Ultisinin bekleme süresi 1. levelde 15, 2. levelde 10, 3. levelde 5 saniye fazlalaşmış. Garen nerf'ü de bu şekilde arkadaşlar. Gragas da nerf yemiş arkadaşlar. İkinci yeteneğinin temel hasar azaltması azaltılmış. Yani daha fazla hasar yiyecek ikinci yeteneği bastıktan sonra ve hedefin maksimum HP hasarında, yani can hasarında %8'den %7'ye düşürmüşler. Yani hedefe daha az hasar atacak arkadaşlar. O hani varili vuruyor ya yere. Daha az vurup daha fazla hasar yiyecek o yeteneği bastığında arkadaşlar Gragas, bu da bir nerf. Kennen arkadaşlar buff yedi. Birinci yeteneğinin temel hasarı arttırıldı. İkinci yeteneğinin de bekleme süresi azaltıldı arkadaşlar. Değerler burada yazıyor zaten. Kha'Zix arkadaşlar buff yedi ama yani çok, ben biraz daha fazla buff beklerdim. Çok küçük bir buff yedi. Pasifinin izolasyon yarıçapı düşürülmüş. 400'dü 300 olmuş. Yani bu rakibe görünmediğinizde tekrardan pasifiniz devreye giriyor ve tek hedeflere daha fazla vuruyorsunuz ya arkadaşlar. Onun böyle yarı çapını düşürmüşler. Yani bence gereksiz bir buff. Ben daha fazla bir buff beklerdim. Neyse. Pantheon'a geçelim. Pantheon nerf yedi. Aman nerf yemedi pardon. <laughs> Buff yedi arkadaşlar. Ultisine yeni olaraktan ek olaraktan zırh delme eklendi. Birinci levelde %10, ikinci levelde %15, üçüncü levelde %20 zırh delecek artık ultisi arkadaşlar. Rakan buff yedi arkadaşlar. Temel büyü direnci 30'dan 34'e. Seviye başına büyü direnci 0.8'den 1.2'ye. 15. seviye toplam MR'ni. Bu MR'nin açılımı ne vallahi bilmiyorum. 41,2'den 50,8'e çıkmış. Pasif arkadaşlar kalkan dolum süresi 15. seviyede azaltılmış. 17.6 saniyeden 14.8 saniyeye doğru azaltılmış arkadaşlar.
Her seviyede de çok ufak ufak düşmüş arkadaşlar. Bu kalkan dolum süresi, pasifinin bekleme süresi çok böyle ufak ufak düşmüş. Yani buff yemiş Rakan arkadaşlar. Rammus nerf yedi arkadaşlar. Seviye başına temel zırhı 5.1'den 4.7'ye düşmüş. 15. seviyede zırhı 117'den 111'e düşmüş. Savunma topu kıvrılma diyor. Bu ikinci yeteneği arkadaşlar. Temel hasarı arttırılmış. Ormanın çok yavaş döndüğü için temel hasarı, pardon. Oyun başında arttırılmış. Oyun sonunda düşürülmüş. Birinci levelde 5'ten 8'e arttırılmış. İkinci levelde aynı. Üçüncü levelde 15'ten 12'ye düşürülmüş. Dördüncü levelde ise 20'den 14'e düşürülmüş arkadaşlar. Yani ilk levellerde ormanı daha hızlı dönecek Rammus. Ama late game'ini biraz düşürmüşler. Renekton arkadaşlar, beklediğim buff geldi. Renekton'a buff geldi. Temel AD'si 64'ten 70. Birinci yeteneğin can çalması arttırılmış. Temel hasarı arttırılmış. AD oranı arttırılmış. Geliştirilmiş hasarı arttırılmış. Gelişmiş bonus AD oranı da arttırılmış. Yani birinci yeteneği baştan boya buff yedi arkadaşlar. Renekton yavaştan kullanılmaya başlanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hasarı arttırıldı yani Hero'nun. Twisted Fate. Twisted Fate arkadaşlar bir düzenleme gibi bir şey yapıldı sanırım Twisted Fate'de. Üçüncü yeteneğinin yeni pasif eklenmiş. %15, %20, %25 ve %30 diyor. Saldırı hızı eklenmiş pasifine. Aktif bonus saldırı ise birazcık düşürülmüş. Yani bu her türlü buff. Çünkü hem pasifine saldırı hızı ekleniyor, hem aktifinde saldırı hızı var. Bence bu bir buff gibi görebiliriz ama önemli bir buff değil. Yani saldırı hızı kazanmış. Wukong arkadaşlar nerf yemiş. Birinci yeteneğinin bekleme süresi arttırılmış. İlk levelde aynı. 2, 3 ve 4. levellerde bekleme süresi arttırılmış. Yeni bir yetenek eklenmiş. Birinci yeteneğine artık %10 daha fazla can mı çalıyor? Öyle bir şey. %10 bonus HP için iyileştiriyor diyor. Yani can çalıyor ayrıyetten. Wukong klonundan gelen saldırı artık altın hasarını bekleme süresi 0,5 saniye azaltıyor. He, saldırılar mı diyor? Anladım. Aa dur lan, bu buff olabilir. Çünkü ama yok. Nerf babacım. Her türlü nerf. Çünkü ikinci yeteneğin bekleme süresi de arttırılmış bayağı. Son seviyede 5 saniye arttırılmış. Nerf arkadaşlar. <laughs> Wukong nerf yemiş. Xin Zhao arkadaşlar. Xin Zhao nerf yemiş. Yani buff yedi yetenekleri de var da genel olarak bir nerf yemiş arkadaşlar. Temel AD'si 64'ten 58'e düşmüş. Temel iyileştirme miktarı pasifindeki 9,6'dan 6,8'e düşmüş. Birinci yeteneğinin temel hasarı Her seviyede 5 düşürülmüş sanırım. Aynen. Her seviyede 5 düşürülmüş. İkinci yeteneğinin menzili artmış. Bekleme süresi azalmış. Azalmış mı? Aynen azalmış. İlk levelde aynı. 2, 3 ve 4. levellerde azalmış. AD oranı düşürülmüş. 0,1 düşürülmüş sadece. Bu çok önemli değil. Minyon hasarı da %50 düşürülmüş. Üçüncü yeteneğin arkadaşlar menzili artmış ve AP oranı artmış. Ultisinin ise hasarı düşürülmüş. Yeni olarak AP eklenmiş ve %80 AP vuruyormuş. Bunun süresi de 3 saniyeden 5 saniyeye çıkmış. Normal saldırılar ve büyüler hilal muhafızının süresini uzatır. Yeteneği de yani pasifi de kaldırılmış. Yani ultideyken normal saldırılar yapıldığında size karşı ultide geçirdiğiniz süre artıyordu. Bunu kaldırmışlar. Yani Xin Zhao nerf yemiş. Ziggs'in arkadaşlar küçük bir nerf'ü var. Kulelere verdiği hasar, bu hani patlayan bir bombası var ya sizi zıplatıyor. O verdiği hasar, o yetenek ile verdiği hasar %200'den %150'ye düşürülmüş arkadaşlar. Ziggs de bu şekilde, bufflar, nerfler bu şekildeydi. Harbi yoruldum. Aram değişiklikleri diyor. Eş verilen hasar %10 artmış. Alınan hasar düşürülmüş. Galio'nun, Jhin'in verdiği hasar artmış. Uğursuzluğun verdiği hasar ve alınan hasar artmış. Kha'Zix verilen hasar artmış. Nasus'a verilen hasar falan artmış. Renekton'un verdiği hasar artmış. Rengar'ın verdiği hasar artmış. Seraphine'in verdiği hasar ve iyileştirme artmış. Singed'ın alınan hasarı düşmüş. Sona'nın verilen hasarı ve alınan hasarı artmış. Ziggs'in verilen hasarı ve alınan hasarı da artmış arkadaşlar. Aram değişiklikleri de bu şekilde. Oyun değişiklikleri diyor arkadaşlar. Bu karabalta koyarım zaten ekrana. Karabalta buff yemiş arkadaşlar. Saldırı gücü 30'dan 35'e, yığın başına zırh azaltma %4'ten %5'e, maksimum yığın 6'dan 5'e, toplam zırh azaltmada %24'ten %25'e çıkmış arkadaşlar. Ölü adamın zırhı nerf yemiş arkadaşlar. Sağlık 300'den 225'e düşmüş. Draktharr'ın saldırı gücü artmış arkadaşlar. 50'den 55 olmuş. Draktharr da buff yemiş. Malmortius'un ağzı buff yemiş. 3200 gold'dan 3000 gold'a düşmüş ve büyü direnci 35'ten 45'e yükseltilmiş. Üçlü kuvvet nerf yemiş arkadaşlar. %40'dan %30'a düşmüş saldırı hızı. Arkadaşlar rünlere girmek istemiyorum. Çünkü bayağı karışık. Çok bir bilgi sahibi de değilim. Fakat yeni rünler geldi. Bazı rünlerde de değişiklikler yapıldı. Bunları siz buradan girip okuyabilirsiniz. Yani ben çok bilmediğim için yanlış bilgi vermek istemiyorum rünler hakkında. Bufflar, nerfler, işte yeni şampiyonlar, daha sonrasında İtemlerdeki değişiklikler bu şekildeydi arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bilmediğim yerlere de girmemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.